Günaydın. Biz e, Balıkesir'deyiz. Balıkesir'de kayınvalidemin evindeyiz şu anda. Balıkesir merkezde oturuyor. Ona rağmen böyle güzel bir bahçesi var. Türkiye tatilimizin ilk haftasını Afyon'da geçirmiştik. Frig Vadisi'ni gezdik. E, bol bol Afyon yemekleri yedik. Ailemle vakit geçirdik.
Ne pis var.
Şimdi Balıkesir'e geçtik. E, burada deniz tatili yapmayı planlıyoruz. Yazlıkta kalacağız. Ee, bol bol gezeceğiz, bol bol yiyeceğiz yine. Ee, şimdi kayınvalidemin evindeyiz ve onun bahçesinde gelin biraz gezelim.
Fıstık. Olmak lazım.
Güllerin de kurumuş.
Hı hı, onlar bu buradan çekilecek. Dibinden bunlar burası ayıklanacak bak. Bu erikler kesilecek. Aralarından şeyler çıkmış bak.
Ne o?
Erik ağacı. Hı, bunlar soyulacak.
E şurada çıkan da incir mi?
Bu dut ağacı. Dut dut. Bir de salatalık vardı. Onu da konuşuyoruz. Şunun yeşilliğin içine girin.
Benim gücüm yetmiyor buna. Şimdi biz Assos'a doğru yola çıktık. Balıkesir'e geçtik. Ee, şimdi Assos yolundayız. Buradan e, Assos merkezine gidilebiliyor ama biz bu sefer Assos merkezine gitmeyeceğiz. Çünkü zaten Assos merkezine birkaç kez gezmiştik. Gayet güzel. Herkese tavsiye ederiz. Ee, böyle girişinde park etmeniz gerekiyor. Ee, arabayla herhalde çıkılmıyordu. Ya da çıkılıp arabayla da park edeceğiniz yer var. Ama fiyatlar değişiyor galiba. Ee, tepede kalıyor biraz. Güzel bir yer. Ama biz bu sefer deniz kenarına gitmek istiyoruz, denize girmek için. Burada da böyle işletmeler var. İşletmeler Otel değil de daha çok restoran tarzı. Burada kahvaltı yapıp daha sonrasında denize ücretsiz olarak girebiliyorsunuz. Biz bunu iki üç senedir yapıyoruz. Yani favori bir mekanımız yok. Birçok farklı mekan denedik. Gayet güzellerdi.
Mor, mor yapmışlar.
Akşam yemeği için de Cunda'ya geçmeye karar verdik son anda.
Mor mor.
Burada balık yiyeceğiz.
Kadar farklı bir havası var ama değil mi buranın Akçay'a göre?
Aynen. Ege havası burada daha çok hissedilir.
Şeyde yerken. Şeyde. İzmir'de yer. Taş otel. Taş restoran.
Her yer taş ama.
Taş kahve restoran. İçi nasıl?
Dön.
Bugün e, buradaki son günümüz. Yarın Almanya yolculuğuna çıkacağız. Yani işte aldıklarımızı, annemin verdiği erzaklar, ıhlamur, bir sürü böyle şeyler aldım. Diyetisyenimin tavsiye ettiği mesela salep aldım. Ama bu böyle has salep. E, normal salep aldık. Hı hı. Sonra keten tohumu falan aldım işte böyle. Sağlıklı bir sürü şeyler aldım. Keçi boynuzu özü aldım. Zaten burada onu yapıp yemiştik. Sonra tahin aldım. Böyle şeyler işte geçiyor. Size balkonumu göstereyim. Hı hı. Burası yazlığın balkonu ve yazlıktaki son günümüz. Ve ben tabii ki çalışıyorum. Bugün benim toplantım vardı, sunumum vardı. O yüzden biraz zorlu bir gündü benim bugün için. Çünkü Balıkesir'de annemlerin yanındaydı, kayınvalidemin. Oradan döndük. Sonra da işte böyle bir sürü işlerle uğraştım. Böyle biraz temizlik yaptım. Sonra işte bir sürü şeyler ayarlamam lazım. Bu perdeleri falan tozlanmasın, işte biz burada olmayacağız. Onları çıkarmamız lazım. Çok iş var. İşte kıyafetlerimi falan ayarladım. <laughs> Biz kardeşimle <clears throat> şurada kıyafetler. Bu poşet sırf böyle kıyafet. Benim benimle aynı yaşıt olan bir kardeşim var. Aynı yaşıt derken aramızda bir yaş var. Ee, öyle olduğu için biz bununla her sene kıyafetlerimiz değişiyor. Bu küçükken üniversiteyi farklı şehirlerde okumaktan gelen bir şey. Böyle giyerdik işte kıyafetlerimizi, aldıklarımızı. Sonra geldiğimizde eve o yaz biz onları değiştirirdik. Hani sıkılmışız o kıyafetlere. Birbirimizin kıyafeti daha çok hoşuna gidiyor. Biz şu an farklı ülkelerde olmamıza rağmen hala bunu yapmayı sürdürüyoruz. O yüzden şunları neredeyse tümü kardeşimden. Şu üsttekiler hariç. Şurası kardeşimden <laughs> geldi. Ee, burada da istediğim böyle e, şeyler, hani erzak değil de onun dışında mutfakta kullanacağım işte şu halı kaydırmaz, halılarımız kayıyordu. Orada yani bulabilmek bazı şeyleri mümkün değil. Bulsan da pahalı.
İşte o yüzden bunları da böyle aldım. Plastik ürünler falan var. Eşim biraz kızıyor ıvır zıvır aldım diye. Ama bunlar gerekiyor yani. Gerekiyor gerçekten. Kitaplarım var. Bu kitabı da bana kardeşim verdi. Gerçekten çok çok güzel bir kitap. Ben bunun şu an yarısına kadar geldim. Deniz kıyısında okudum. Sonra zaten benim kitabım var. Bu tasarımla alakalı kitap. Ben bunu her zaman yanımda tutarım zaten. Bu kaç kere okusam da her zaman gerekecek ve tabii ki Almanca kitabım. Çalıştım mı? Hayır. Hayır. Bu arada burada böyle şeyler, kutular falan, bavullar. Çünkü biz buraya daha bir ay öncesinde taşındık. İşte o yüzden böyle bazı şeyler üst üste. Öyle. O zaman ben kahvemi içeyim. İşlerime birazcık daha bakayım. Bir kitap, e, tasarımla ilgili bir kitap sipariş etmek istiyorum. Ama şöyle bir şey öğrendim. E, kitabı kendim sipariş etmeme gerek yok. Kitap da bayağı pahalı bir şey. elli euro mu ne? Yani aslında böyle bakıyorum değmez, alsam mı almasam mı? Şimdi bir şey öğrendim. Şirkette eğer bu alanınla ilgili bir şeyse, mesleğinle alakalı bir kitap sipariş ediyorsan şirket senin yerine sipariş edebiliyor ve onu okuduktan sonra sen kütüphaneye koyman şartıyla, yani başkaları da faydalanabilecek. Bence çok güzel bir şey değil mi? Şimdi onu sipariş edeceğim. Sonra şirkete söyleyeceğim bakalım. Daha doğrusu benim için sipariş edecekler. Öyle işte, kahvemi alayım. Çok iş var ama aynı zamanda akşam da son kez denize gitmek istiyorum. Bakalım yapabilecek miyim? Biz eşyaları yerleştirdik. Şimdi yola çıkıyoruz. İlk güzergahımız Bulgaristan, sonra Macaristan. Macaristan'da mola vereceğiz. Biz Macaristan'a vardık. Macaristan Budapeşte'ye geliyoruz. Burada bir otelde konaklayacağız. Ee, ve Budapeşte'yi gezeceğiz gündüz. Akşamında da e, burada bir termal kaplıca var. Çok ünlü. Ona gitmeyi planlıyoruz. Daha önce gitmiştik, beğenmiştik. Ee, bir kez daha dinleneceğiz orada. Budapeşte'yi gezdikten sonra e, çekebilirsem çekmeye çalışacağım. Görüşürüz orada.
Yemeği Firiçi Baba diye bir yerde yedik. E, burası yorumları bayağı iyi bir yerde. O yüzden böyle tercih ettik. Gülaş yedik. Tabii ki Macaristan'ın en ünlüsü. Sonra yanında böyle bir salatalık salatası istedik. Böyle yoğurtlu sirkeli servis ediliyor. Mükemmel, çok fresh'ti. Sonra da üzerine, e, bu tatlıyı yedik. Kahvaltımızı Avusturya'da bir molada yapıyoruz şu anda.
Çayımız. Termos çok sıcak tutmuş. Burada da dünden kalan parça pizzamız. Her şeyimiz var.
Biz Almanya'dayız. <laughs> Almanya'yı bıraktığımız gibi yağmurlu bulduk. Ve eve gidiyoruz.